Haftanın açılışında ben Serhat Ayan, Yeni Şeyler Rehberi'nde R S F M'de sizlerle birlikteyiz efendim. Evet, dijitalleşmeden girdik. Şimdi dijitalleşmeyi farklı bir açıdan inceleyelim isterseniz. Hattımızda çok değerli bir konumuz var. Ee, Blink T T O Direktörü Tolga Bildirici. Merhabalar Tolga Bey.
Merhabalar Serhat Bey.
Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Gebze Organize Sanayi Bölgesi e, Teknoparkı'nda e, Blink e, Teknoloji Transfer Ofisi'nin direktörüyüm. E, yaklaşık beş yıldır burada e, direktörlük yapıyorum.
Biraz süper. Birazcık Teknoloji Transfer Ofisi ne demek, oradan başlayalım mı?
Tabii ki. Şimdi Teknoloji Transfer Ofisi aslında e, biliyorsunuz e, teknoloji e, üniversitelerde geliştiriliyor e, çeşitli araştırmalarla.
Evet.
E, bunu bazı startup firmalar da e, zaman zaman katkı veriyorlar, geliştiriyorlar. Ancak Teknoloji Transfer e, Ofisi bu e, ortaya çıkarılan bilginin e, veya teknolojinin ticarileşmesi aşamasında firmalara veya fikir sahiplerine genel anlamda destek vermesi e, diye özetleyebilirim. E, işi tamamen ticarileştirmeye e, destek vermek.
Yani bilgisi olan bir kişinin ürüne dönüşmesi için at-, atması gereken adımlara o sanırım omuz veriyorsunuz, değil mi?
Evet, evet. Çünkü orada şöyle bir e, önemli nokta var. Şimdi fikir denince her şey fikrin üstüne biz e, yapılandırıyoruz. Evet, fikir çok önemli ama fikrin e, başlangıcından ticarileşmesine kadarki süreç aslında uzun bir süreç. <clears throat> Ve e, her şey değil ve toplamda baktığınız zaman aslında bir fikrin ticarileşmesi anlamında baktığınız zaman fikir belki toplam ticarileşmenin yüzde onundan daha fazlasına ne yazık ki çıkamıyor.
Yani fikir önemli ama her şey değil diyorsunuz.
Dolayısıyla o fikrin ticarileşmesi anlamındaki kademelerin çok doğru yapılması gerekiyor. İş modellerinin doğru kurulması e, gerekiyor ve burada da tabii belirli e, destekler e, alınması, verilmesi gerekiyor. Teknoloji Transfer Ofisi bu noktada bulunuyor.
Peki teknoloji transfer ofislerini biz genelde ülkemizde hemen yanı başımızda görmeye alışıkken siz bunu İngiltere'ye taşıdınız. Biraz bu süreçten bahsedelim mi?
Evet, tabii ki. Şimdi biz e, Blink olarak aslında e, bulunduğumuz konum itibariyle de, çünkü sanayide e, yapılanmış teknoparkın içindeyiz. E, bünyemizdeki firmalar da buna uyumlu e, firmalar. Bulunduğumuz sanayi Türkiye'nin en büyük sanayi bölgesi. İhracat anlamında baktığımız zaman Türkiye'nin e, yüzde yedilerine yaklaşan bir ihracat oranına sahip.
Evet, evet.
E, dolayısıyla buradaki startuplara biz e, işte beş altı yıllık e, süredir sürekli onların destekleyecek bir takım e, işte danışmanlıklar, destekler e, veriyoruz. Bunları tabii en basitleriyle başlayarak bugüne geldik. E, şu anda firmaların aslında ihtiyaçları yetkinlikleri itibariyle baktığımızda yetkinlikleri Türkiye'nin sınırları dışına e, çıkabilecek yetkinliklere e, ulaşmış firmalar. E, dolayısıyla bunların e, yurt dışına çıkması gerekiyor. Ama tabii yurt dışına çıkmak bir prosedür. E, bir sürü açıdan bir sürü dinamiği olan e, bir prosedür ve genellikle startuplarda küçük e, firmalar, birkaç kişinin, üç dört kişinin çalıştığı, yüksek katma değer elde ettiği ama sonuçta üç dört kişinin çalıştığı e, ve oradan büyüyerek giden firmalar olduğu için bunlara diğer destekler gibi yurt dışı içinde destek vermek gerekiyor. Fikir oradan çıktı.
Süper. Ee, peki böylesi firmalar elinizin altında var mıydı? Yani o, e, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde böylesi firmaların biraz itelemesiyle mi bu ortaya çıktı diye sorayım.
Ee, aslında şöyle, Teknopark'ın içinde bulunan firmalar, e, yani Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin büyük kas şirketleri değil ama e, Gebze şey e, Teknopark'ın içinde bulunan e, startup firmaları normal şartlarda zaten e, sanayiyle çalışan, onlara çözüm üreten e, firmalardan oluşuyor. Bunlar teknolojiyi kullanarak e, çözümler üretiyorlar. Tabii e, değişik ülkelerde benchmarking yaptığımız zaman aslında buradaki teknoloji firmalarının yetkinliklerinin oldukça e, özellikle entegrasyon alanında oldukça yüksek e, dünya standartlarında olduğunu e, biz e, görüyoruz. E, dolayısıyla da bunların aslında Türkiye'de, evet Türkiye'de satış yapmaları, büyümeleri güzel bir şey ama daha çok Türkiye'ye katkıyı ihracat üzerinden vermeleri ve teknolojiyi satmaları e, daha kıymetli. Biz de o e, doğrultuda destek e, veriyoruz bu firmalara.
Zaten hep Türkiye'ye sıkışıp kalmalarından birazcık e, şikayetçiydik değil mi ülkece?
Evet, evet.
Startupların.
Yani hem Türkiye'ye sıkışıp kalıyorlar. Bu birazcık kısır döngü aslında. Türkiye'ye sıkışıp kalıyorlar. Çünkü belirli e, aşmaları gereken noktaları, e, kilometre taşlarını aşamıyorlar küçük oldukları için. O da tekrar küçük kalmalarına sebep veriyor, büyüyemiyorlar. Bu kısır döngüyü de aslında birazcık kırmak istiyoruz bu e, Blink U K ofisimizle.
Peki e, bu ofisin açılmasında acaba hani e, kimlerin emeği geçti? De mesela devletten bir yardım, destek gördünüz mü? Bunları da merak ettim ben şimdi.
E, devletten bir yardım talebimiz olmadı öncelikle.
Okey.
E, belki destek e, talep etsek alabilirdik ama biz burada bir e, kaynak paylaşımı modeli uyguladık. E, ve kaynak paylaşımı modelimizde e, zaten orada var olan bir e, ekiple, ekibimizle e, buradaki ve oradaki işleri paylaşarak e, bir e, model e, yarattık. Bizim e, normalde işte yurt dışındaki e, diğer e, yurt dışına gidenlerden bir e, farkımız aslında e, bizim orada e, yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün bize ait, bizimle birlikte çalışan e, kişilerin olması, e, firmaları yönlendirecek, destek verecek kişilerin olması e, diyebilirim.
Süper. Peki o süreci biraz açalım siz de isterseniz. Ee, şimdi siz, e, şeyde e, sanayi bölgesinde ya da işte ne bileyim Teknopark'ın içinde firmalar var. Bu firmalar size yurt dışına açılmak istediklerini söylüyorlar ve sonrasında nasıl ilerliyor bu iş?
Şimdi şöyle, biz sadece Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin içindeki Teknopark değil, aslında bu hizmetimizi bütün teknoparkların içindeki, T T O'ların içindeki, hatta teknoparkların dışında gene teknoloji üretmesi bizim için önemli. Çünkü bizim yetkinliğimiz o yönde.
Evet.
Bütün e, firmaları açıyoruz. Firmalar bize e, talepleriyle geliyorlar. İngiltere'de e, ofis açmak istedikleri e, talepleriyle geliyorlar. Biz e, İngiltere pazarına uygunluk konusunda şirketleriyle e, ücretsiz bir e, analiz gerçekleştiriyoruz. Yani bu firma ne yapıyor, ne yapmak istiyor, nereye doğru gitmek istiyor. E, tahmin edersiniz ki şimdi İngiltere dediğimiz zaman aslında İngiltere dünyaya açılan üç kapıdan bir tanesi. Üç önemli kapıdan teknoloji alanında bir tanesi. Dolayısıyla İngiltere'ye gitmek demek, e, İngiltere pazarına girmek demek, salt İngiltere pazarına girmek değil, işte dünyaya girmek demek, İngiliz Milletler Topluluğu'na girmek demek, belki Avrupa'ya açılmak demek gibi birçok kademesi var ve biz bu e, noktada e, ücretsiz bir analiz yapıyoruz firmalara. Ne yapmak istiyorlar, ne yönde ilerlemek istiyorlar. E, daha sonrasında ise firmalara e, işte İngiltere'de of, e, şirket kurmalarını e, sağlıyoruz. Burada e, firmalara net olması açısından biz üç tane paket e, oluşturduk e, firmaların kullanabileceği. Amacımız buradaki firmaların İngiliz firması olarak İngiliz e, İngiltere'de firma kurarak bir İngiliz firması e, özellikleriyle dünyaya açılmalarını sağlayacak e, farklı farklı hizmetleri içinde barındıran e, seçeneklerden oluşan bir e, şey sunuyoruz ve daha sonrasında e, bu işte firmanın buradan başlayıp da orada satışa dönünceye kadarki bölümünde e, ara birçok danışmanlık ve birçok destekler e, de sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda firmanın bu e, İngiltere'de firma kurulması aşamasında e, Ticaret Bakanlığı'ndan e, bazı teşvikler var. Bunlardan da yararlanması için e, bu e, danışmanlıklar veriyoruz firmalara.
Süper.
Süreç bu şekilde ilerliyor.
Süper. Biraz bu danışmanlıkları açabilir miyiz ya? Orada aldıkları şeyler mesela buradan gittikleri zaman. Ben çünkü birkaç şirkette konuşmuştum daha önce. Gerçekten önemli e, desteklere ihtiyaç duyuyorlar orada. Hani bu destekleri sizin e, dillendirmenizi çok isterim.
Evet, tabii ki. Yani şimdi destekler, çok farklı destekler var. Birincisi, yalnız burada ufak bir girinti yapıp biraz önceki programımıza katılan Adil Bey'in bir söylediği şey vardı.
Lütfen.
E, o Çok hoşuma gitti. Ben de ondan örnek vermek istiyorum. İşte siz şeyi sordunuz, Portekiz İspanya'da veriyor diye sordunuz.
Evet, evet.
On, o da dedi ki ya oralar işte beş yıl orada bulunma mecburiyeti e, istiyor. Dolayısıyla insanların zamanı yok. Orada beş yıl harcayamayacaklar gibi. Şimdi bizim İngiltere ofisimizde de e, benzer bir şey var. Yani biz firmayı götürüp firmayı oraya e, belirli networkle tanıştırıp orada bırakmıyoruz. Biz aslında firmayı buradan uzaklaşmadan, çünkü burada Ar Ge yapıyor, Ar Ge'sinden uzaklaşmadan sadece orada temsil etmek üzerine bir e, yapıdan bahsediyoruz.
Hmm.
Tabii bu yapıda da en önemli e, unsurlardan bir tanesi sonuçta ürünlerini satmak istiyorlar ve rekabetçi, her ne kadar yetkinlikleri yüksek de olsa firmaların e, ürünlerini satabilmek için belirli e, oradaki kurallara uymaları gerekiyor. Sonuçta e, elemek çok basit. Çünkü e, belki rekabet dolayısıyla e, başka bir firmayı tercih edebilecekler. Bu noktada da biz kültürel anlamda ve dil anlamında firmalara eksiklerini tamamlayıcı, destek verici bir danışmanlık veriyoruz. Yani diğer danışmanlıklar işte buradan gitmesinden başlayıp neler yapması gerektiğine gibi şeyleri zaten ücretsiz olarak o bilgileri veriyoruz. İşte nerede ev tutulur, kalırsa ne olur gibi destekleri veriyoruz ama esas iş tarafında, iş anlamında baktığımızda bu firmanın satış yapabilmesi için E, alması gereken e, bütün e, işte kültür farkından tutun da biraz önce dediğim gibi e, İngilizce'deki anlatmak e, istediği konuya kadar e, bir takım e, şeyler, e, danışmanlıklar e, veriyoruz. Yani burada mesela bizim çalıştığımız e, Patty isminde e, İngiliz kültürü tarafında çalıştığımız bir danışmanımız var. E, onunla geçen e, yaptığımız bir toplantıda, bir webinarda şöyle bir örnek verdi. Bu bence çok çarpıcı. Şimdi değişik ülkelerde değişik pazarlama ve tanıtımlar var. Herkesin kültürüne göre değişen şeyler var. Mesela e, Çin'de bir örnek verdi. Çin'de işte çocuklara hem de bir promosyon anlamında hastaneden çıkan çocuklara e, bir Amerikan dondurma e, şirketi, firması çocuklara küçük küçük böyle promosyon dondurmalar vermişler. Fakat görmüşler ki hiç kimse buna sıcak değil. Aileler gayet soğuk ve istemiyorlar. Kaldı ki doğu insanı hani daha sıcaktır falan. Sonradan öğreniliyor ki aslında e, Çin bu bizde de vardı eskiden, birazcık son dönemlerde değişti. Çin'deki e, ailelerin özellikle hastaneden çıkan, yani hasta çocuklara soğuk bir şey verilmemesi konusunda bir kültürleri var.
Hay Allah.
Bunu mesela Amerika'da yaptığınızda tamamen ters sonuç alacakken e, burada farklı bir sonuç alıyorsunuz.
<chuckles>
İşte bu noktalarda, bu örnek anlamında e, söylemek istedim. Bu noktalarda sadece İngilizce anlamında değil, e, neler yapılması gerekiyor, e, onu da yönlendirme adına bir danışmanlık.
Ne kadar önemli bir danışmanlıkmış bu gerçekten de. Bu yerelleşme danışmanlığı gibi bir şey oluyor değil mi? Bir şekilde.
E, evet, evet, yerelleşme danışmanlığı. Bir de takdir edersiniz hani İngilizce öyle bir dildir ki aslında herkes bilir, herkes bildiğini iddia eder. Ama e, iş e, konuşmaya, çevirmeye geldiği zaman <laughs> işte e, çok e, komik şeylere e, sosyal medyada dolaşan, hani e, tırnak içinde söylüyorum, chicken translation'a kadar giden <laughs> örnekleri var. E, dolayısıyla
Ya bir de hani ürün alıp satmak için belki bir şekilde insanlar, turistler vesaireler aralarında anlaşıyorlar ama hani şirketinizin siz yüzde bilmem kaçını pazarlamak için gittiğiniz bir ülkede e, chicken translation olmaz herhalde.
Olmaz, olmaz. Bir de orada şöyle bir şey var. Şimdi sizin gibi sıraya girmiş firmalar var. Karşı taraf elemek için zaten bahane arıyor. Çünkü sizin, e, evet sizin nitelikli, yetkin, arasında savaşacak bir ürününüz var, bunu kabul ediyorum. Ama öteki taraftan da yani onu almazsa o firma yok olmayacak, ona yatırım yapmazsa yok olmayacak. Dolayısıyla bu noktada e, çok doğru hareket edip aradan sıyrılmak da gerekiyor.
Hmm. Siz bu anlamda peki ofis hizmetlerinde İngilizce veriyor musunuz?
Ofis hizmetlerini İngilizce veriyoruz. Hatta ofis hizmetleri dediğimiz gibi yani kişinin orada fiziksel olarak bulunmasına e, gerek kalmıyor. Biz orada şirket kurulumu yapıyoruz. Ofis adresi veriyoruz. Telefon hattı, bu normal işte e, Londra telefon hattı veriyoruz.
Evet.
Çağrıyı firma ismiyle karşılama, ama bu hani çok standart ismiyle karşılama değil, bir miktar firmaları bilgilendirerek, yani firmalar hakkında bu kişileri bilgilendirerek e, aslında e, çok böyle alakasız sadece not tutuyormuş gibi değil de e, o firma hakkında bilgisi olan bir sekretermiş e, gibi e, bir eğitim verdikten sonra kişilere e, karşılama yapıyoruz.
Süper bir şey.
İşte İngiltere'deki biraz önce söylediğim bu kültürde dahil olmak üzere temel eğitimleri e, veriyoruz. Firmasının marka tesciline e, başvuruyoruz. Bu mesela en e, minimum, en baz e, paketlerimizden bir tanesi.
Peki böyle kaç paketiniz var?
Böyle üç paketimiz var. Aslında arada değişen en önemli şey, zaten maliyeti de arttıran e, en önemli konu e, oradaki e, sekreter veya işte bu Gelen aramaların satışa döndürülmesi veya aranarak satış yapılması için, belirli network'ün oluşturulması için e, farklı kişilerin e, çalıştığı üç tane e, modelimiz var e, bu noktada.
Çağrı merkezi hizmeti de veriyorsunuz yani.
E, tabii ki, tabii ki. Yani yönlendirme hizmeti veriyoruz, not alıyoruz, e, gerekli yazışmaları yapıyoruz, yönlendirme hizmeti veriyoruz. E, bu şeyde yapıyoruz. Evet.
Peki ne tür firmaların oraya gitmesini önerirsiniz? Hani baktığınızda sizin de orada bir tecrübeniz oluştu ve hani çok ciddi tecrübe, bilgi birikimi olan insanlar var sizle beraber çalışan.
E,
Ee, hangi firmalar sizce oraya gittiğinde daha başarılı olur?
tabii ki.
Oraya gitmesi gerekir özellikle o firmaların.
Ee, şimdi biz genel olarak aslında şöyle bir e, örnek vermeyi ben tercih ederim. Ben bu pandemiden önce, tam pandeminin başlangıcı aşamasındaydı. Ee, Japonya'da Smart Factories diye bir e, fuara gitmiştim. Orada işte Japon A T S Derneği'nin davetlisi olarak gittik.
Evet.
Fa-, e, farklı Panasonic falan da dahil olmak üzere birçok firmayı da ziyaret ettik. Benim şimdi bu Smart Factories'de gördüğüm en önemli unsur şuydu. Ee, bizim buradaki firmalarımızın, buradaki derken aslında teknoparklardan bahsediyorum ben.
Evet, evet.
Farklı farklı konularda çalışıyorlar. Bizim özelimizde değil. Teknoparktaki firmaların ağırlıklı olarak entegratör olanları var. Yani işte belirli bir e, malzemeyi alarak o malzemeyle, o cihazla, o sensörle, o e, sistemi yaparak, o sisteme yazılım yaparak sonuç üretenler var.
Katma değer üretmek.
Şimdi biz katma değer üretenler var. Şimdi bu noktada şöyle bir detay var. Sensör üretemiyor muyuz? Hayır, üretebiliyoruz. Birçok firmamız var bunu üretebilecek ama burada işte maliyetler işin içine girince sensör üretmek yerine satın almak şimdilik ma- e, mantıklı oluyor. Ama bu demek değil ki böyle bir yetkinliğimiz e, yok. E, bu doğrultuda da bu kapsamda e, o fuarı gezdiğimde entegratörlere baktığımda hiçbir entegratör Türkiye'deki teknoparkların içinde bulunan firmalardan çok da yüksek uçmuş gitmiş, işte çok farklı şeyler yapıyor değiller. Benzer şeyleri yapıyorlar ki e, bu Tokyo'da oldukça işte bütün Asya'nın, ki Asya birazcık da son dönemde biliyorsunuz teknoloji tarafında hızlı ilerleme e, sağlıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Kore'nin de Japonya'nın da en artık böyle Çin'in de e, üst noktaya gelmiş firmalarının katıldığı bir e, şeydi, e, bir fuardı. Şimdi buradan gelirsek sorunuza, e, aslında entegrasyon yapabilecek teknoloji e, üreten yazılım ve tasarım firmalarını e, firmalarının birçoğu e, İngiltere ofisi üzerinden değişik pazarlara açılabilecek, e, açılabilir. Dolayısıyla biz bütün teknoloji firmalarına bir ön analiz yapmak ve neler yaptıklarını, ürünlerini görmek. Tabii burada şey de önemli, e, ürünlerinin hangi seviyede olduğunu, yani ürünleri doğru noktada gidiyordur da satışa dönmek için bu T R L seviyeleri var, işte teknoloji readiness level'lar, o düşük olabilir, onun daha yükseltilmesi gerekir. Elinde ürünü olması lazım.
Elinde ürünü olan bütün teknoloji firmalarına açığız e, ve bütün teknoloji firmaları buna uygun diye düşünüyoruz.
Peki hizmet firmalarını oraya çağırır mısınız? Ne dersiniz?
E, hizmet firmalarında tabii e, son dönemde e, software as a service olarak hizmet firmaları e, var.
Evet.
Tabii e, direkt hizmet firmalarında elbette bir inovatif yaklaşımları var ise, e, çünkü so-, e, servis firmalarında sizin de takdir edeceğiniz gibi aslında bir e, insan kaynakları kullanımı üzerine kurulmuş e, servis e, firmaları var. Bir de inovatif servis firmaları var. Şimdi eğer inovasyon üzerine kuruldu ise e, tabii ki davet ederiz. Ama buradaki e, Türkiye'deki bazı böyle yoğun insan gücünü, gücüyle çalışanları e, şu anda çok e, tavsiye etmiyoruz. Biz de teknoloji tarafındayız.
Çok mantıklı olmuyor. Anladım, anladım, anladım. Peki e, yine şunu sormak istiyorum size. Şimdi e, İngiltere'de olan bir Türk firması İngiliz ismiyle çıktığında Türkiye'de olan bir Türk firmasına göre bir iki adım önde başlıyor değil mi işe? Yani insanların böyle bir bakış açısı var yani yurt dışında.
Tabii ki başlıyor. Var, var. Yani e, mesela e, bu firmaların işte e, İngiltere kökenli olmaları, en basit örneğinden e, bir firmanın, Alman bir firmanın Çin'de ürün yaptırıp tüm dünyaya satması onun Çin firması değil Alman firması olduğunu gerektirir. E şimdi e, yarışa başlarken işte dezavantajlı olduğumuz noktalardan bir tanesi e, Türk firması olması.
Evet.
Niye dezavantajlı? En basitinden işte ben bu adamı aradığım zaman nasıl gelecek, ne zaman gelecek, gelebilecek mi, vize mi alacak, almayacak mı gibi soruları e, kafasında olmuyor. Çünkü direkt olarak kafasındaki İngiliz firması haline dönüşmüş oluyor. Yani burada Türk firmalarının niteliğinden veya yetkinliğinden değil ama bir miktar daha Avrupa'da olması, ulaşım olması, e, İngiltere'de sonuçta güzel bir etiket aslına bakarsanız.
Anladım. Yani şey değil mi? Hani kıyasladığımız zaman Amerika, İngiltere, Asya desek mesela e, İngiltere'yi siz daha ön plana tutuyorsunuz ki orada açmışsınız dükkanı.
Evet, yani orada şöyle aslında, şimdi sizin de saydığınız gibi tek, özellikle teknoloji tarafında, teknoloji inovasyon tarafında ve yatırımlar tarafında dünyanın üç ana kapısı var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Amerika, San Francisco tarafı, işte bildiğimiz e, Silikon Vadisi. E, bir tanesi İngiltere, bir tanesi de e, biraz Singapur, Hong Kong, birazcık da Malezya olan Doğu kapısı. Şimdi yatırımlara baktığımızda, toplam yatırımlara baktığımızda dünyadaki toplam yatırımın yüzde ellisi Amerika üzerinden yapılıyor. Yani bu e, startuplara verilen yatırımlar, bu inanılmaz büyük bir rakam. E, Geri kalanın yarısı ise yani dörtte birine denk geliyor, İngiltere üzerinden yapılıyor.
Hmm.
İngiltere'de ve İngiltere üzerinden. Geri kalan e, yani bu da sekizde birine denk geliyor. Geri kalanın yarısı e, Avrupa Birliği e, ve geri kalan sekizde birin de yarısı on altıda bire denk geliyor. Çin üzerinden yapılıyor. Geri kalan bütün ülkeler bu on altıda bire giriyor. Dolayısıyla bu oldukça kıymetli İngiltere'nin bulunduğu pozisyon. Amerika daha güçlü fakat orada gerek Doğu tarafında gerekse de e, Amerika tarafında bizim en önemli dezavantajlarımızdan bir tanesi saat farkı.
Hmm.
Yani İngiltere'de birkaç saat farkıyla gerek ulaşımda hemen oraya gitmek, ulaşmak, bir şeyi çözmek anlamında, gerek telefon anlamında, gerek geri dönüş anlamında, e, gerekse de tabii doğuya göreceli olarak baktığımızda İngiltere'nin kültürünü daha e, hızlı adapte olabilmemiz tarafında e, biz orayı e, tercih ettik. Daha doğru olduğunu düşündük.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani İngiltere'de siz Avrupa'dan ayırıyorsunuz gibi anlıyorum söylediklerinizden.
E, ama İngiltere'den işte İngiltere ister istemez Avrupa'dan ayrılıyor. Yani bu yatırım oranlarına falan baktığımızda e, bir de İngiltere farklı bir e, yapısı daha var.
Zaten diyorsunuz, anladım. Evet.
Her ne kadar bir kısmı ayrılmış e, gibi de olsa bu İngiliz Milletler Topluluğu denen e, oluşum aslında işte Commonwealth, e, Kanada'dan Yeni Zelanda, Avustralya gibi e, dev gibi yerlere de açılıyor.
Commonwealth'ı değil mi?
Güney Afrika'ya açılıyor. E, şimdi mesela Güney Afrika pazarına girmek isteyen birisi için e, onun direkt olarak Güney Afrika'ya gitmesi yerine zaten Güney Afrika'dalar, Afrika'daki kişiler, ilgilenen kişiler e, İngiltere'deler. Dolayısıyla İngiltere'ye gitmek oraya da açılmış oluyor. Teker teker gezmeye, e, teker teker efor sarf etmeye gerek kalmaksızın iş İngiltere'de tamamlanmış oluyor.
Sizin anlattıklarınızdan beni en çok e, böyle enterese eden şeylerden bir tanesi de şuydu. Belki son olarak onu konuşmamız lazım. E, hani bu firmalar İngiltere'ye gitmekle, yani Türk firmaları İngiltere'ye gitmekle tamamen İngiliz haline dönüşmüyorlar değil mi? Sonuçta e, yerli ve milli teknolojiler konusunda da yine dönüp hani bir şey yaptıracakları zaman bir ayakları Türkiye'de oluyor ki bu güzel bir şey bence.
Tabii ki. Yani şimdi şöyle, e, sadece İngiltere tarafı e, işin ticarileşmesinde e, önem kazanıyor. Ama işin katma değeri tarafına baktığınız zaman bu katma değer buradaki, yani Türkiye'deki ülke sınırları içindeki mühendislerle e, ve ülke sınırları içinde kalacak şekilde e, hareket ediyor. Dolayısıyla aslında e, bu bir yerde dışarıya açılmak için e, güzel bir de araç oluyor. Yani orada İngiltere'ye gittiler ve İngiliz firması oldular e, değil tam olarak. Çünkü katma değer buraya aktığı sürece İngiliz firmasında olmalarında hiçbir e, sakınca olmuyor.
Kesinlikle, yani biz böylece hani e, Türkiye'den mal ya da ürün ya da hizmet alacak e, yeni firmalar üretmiş oluyoruz. Hani kendimiz buradan çırpınmak yerine gidip orada kendi firmamızı kurup Türkiye'den bir ürün ya da hizmet almalarını sağlıyoruz. İlginç bir bakış açısı bence yani.
Evet. Bir de şöyle bir şey daha var. Ee, son olarak ben de onu söyleyeyim. Ee, şimdi orada biliyorsunuz işte e, belirli ülkelerle bizim mesela Almanya'yla ihracatımız çok yüksektir.
Evet.
Yani göreceli olarak en yükseklerdendir.
Tabii. Tabii.
Ee, bunun sebebi aslında Almanya'yla olan geçmişteki <laughs> bağlarımızdan veya başka bir şeyden değil, oradaki yaşayan Türk sayısıyla doğru orantılıdır bu.
Kesinlikle.
E, çünkü burada tanıdıkları vardır, orada satış yapacaklardır, aradaki bağı kurarlar. Dolayısıyla bizim aslında oraya giden Türk firmalarının e, bu anlamda da ciddi derecede sinerji yaratacağını da düşünüyoruz. Yani orada ya- yarattıkları bir reputasyon daha sonra ya bunu biz nerede bulabiliriz, İngiltere'de bulamadıysak bir Türkiye'ye bakalıma kadar getirecek bir e, konu.
Vallahi süper. E, gerçekten çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için. E, şu anda kaç firma var veya sizin hedefiniz nedir? Biraz bunu sorayım. Son olarak da bunu sormuş olayım.
<laughs> Şimdi kaç firma var? Ee, öncelikle biz bunu pandemiden önce e, ortaya çıkarmıştık, bu yapıyı kurmuştuk.
Tabii, tabii.
Ancak pandemi araya girince biliyorsunuz İngiltere'de de çok olumsuz etkilenmeler oldu. Oldukça talep var. Ee, ama e, bizim hedefimiz aslında e, öyle hani belirli bir e, sınırlı sayıda hedefimiz e, yok. Bütün firmaları elimizden geldiğince diyorum, yani bir firmanın gitmesi e, üç etki yapacaksa on firmanın gitmesi elli e, etki yapacak.
Anladım.
Dolayısıyla oradaki sinerjiyi arttırmak için bizim öyle bir hedefimiz yok, sınırımız yok, süremiz yok. Bu sürekli açık olan e, ve bütün firmaların faydalanması gereken, e, faydalandığı zaman katkı sağlayacakları bir yapı.
Ne kadar çok olsa o kadar iyi diyorsunuz.
E, Ne kadar çok olsa bizim için o kadar iyi. Ben orada küçük bir şey daha belirtmek istiyorum.
Lütfen.
Bu yaptığımız paketlere biz bir şey de verdik. E, ücretleme de yaptık, fiyatlama da verdik.
Evet. Evet.
E, çünkü orada da firmaların gitmeden önce hani herkesin kafasında olacak şeyler var. Acaba bu bana neye mal olacak gibi. E, onlarda da net olması açısından e, verdik ve biz orada da herhangi bir bütün firmaları açmak adına e, bir kar amacı da gütmüyoruz. Burada çünkü sonuçta biz e, Teknopark olarak da dört bin altı yüz doksan bir e, de bağlı olarak çalışıyoruz. Bizim amacımız burada Türkiye'ye katma değer sağlayacak bir çalışmanın yapılması.
Süper bu ya. Yani gerçekten siz hani şeyle bakıyorsunuz yine bir hani tamam İngiltere insanları götürdük, bunun üstünden şimdi on euro şey kazansak, pound kazansak falan gibi derdiniz yok siz. Öyle anlıyorum.
Yok. <laughs> Hatta şöyle bir şey, şimdi öyle bir şey söylediğimiz zaman aslında biz destekten daha, daha çok köstek oluruz firmalara. Çünkü bunlar yeni büyüyen firmalar. Yani onlara şu aşamada değil ama orada büyüdüklerinde e, orada e, yapacağımız belirli şeylerle kazan kazan modelinde elbette e, bu işin sürdürülebilirliği anlamında e, çalışmalar yapacağız. Ama biz firmaları tamamen e, şeysiz, kar amacı gütmeksizin oradaki küçük maliyetleri yansıtacak şekilde götürmeyi hedefliyoruz.
Valla e, Blink Teknoloji Transfer Ofisi'nden direktörü Tolga Bildirici, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için. E, umarım böylesi yeni firmalar geldikçe o firmaları da yayına taşır, onları da orada neler yaptığını, başarı öykülerini almaya çalışırız.
Umarım. Çok çok teşekkür ederim Serhat Bey.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim.
Sağ olun. İyi günler.